Evet, selam dostlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Bugün yine Fırat Marin'in önündeyiz. Neden? Yeni teknemiz geldi. Ve muhteşem bir teknemiz geldi. Gerçekten muhteşem. Şimdi kurulumu yapılıyor. Bunun tanıtımı için buradayız. Tekneyi göstereceğiz. Motorumuzu göstereceğiz. Kurulum aşamasından birkaç kesit alacağız. Daha sonra işlemleri bittikten sonra teknemizi suya indireceğiz. Ve sudaki testlerini yapacağız. Bakalım, biz çok beğendik. İnternetteki videolarda tam detay gösterilmemiş. Sadece bir iki hız denemesini paylaşmışlar. Ama tekneyle alakalı detaylı bir video yok. Onun için bir çekelim dedik. Bakalım teknemiz güzel. Neler bekliyor bizi? Gelin bakalım. Şu an konsolun kurulumu yapılıyor. Konsol kurulumu bittikten sonra motorun bağlantısına geçilecek. Daha sonra teknenin içindeki minderler falan, masalar tam anlamıyla tamamlanmış olacak. Ee, tekne bu sabah kavuştu. Elazığ'a bu sabah geldi. İçeriye doğru geçelim. Teknenin markasını, modelini gösterelim. Teknemiz Yıldız Marin New Star beş yüz. Biliyorsunuz rengi açık antresit gri olarak geçiyor. Çok güzel bir rengi var. Gerçekten tekneye bayıldım. İçinin genişliği olsun, dizaynı olsun, kullanım alanı olsun muhteşem bir tekne yapmışlar. Ee, aynı oranda tekneler var mı? Var. Daha kaliteleri, daha iyileri var mı? Onu var tabii ki ama fiyat performans olarak biz Yıldız Marin'in ürünlerine gerçekten memnunuz. Bu üçüncü teknemiz değil mi bizim aldığımız?
Evet.
Bizim üçüncü teknemiz. Arkadaşlarımızda da Yıldız Marin dört elli tekneler mevcut. Ben de de şu an zaten Yıldız Marin dört elli halen daha kullanmaktayım. Bu da yeni teknemiz. Konsolu kurulmak üzere, bitmek üzere. Motorumuz da burada. Motorumuzu da açmadık. Tohatsu altmış beygir. Poşetini çıkarayım mı? Çıkar. Hadi çıkaralım. Tohatsu altmış beygir motorumuz burada. Kurulum işi bittikten sonra motorumuzu monte edeceğiz. Akümüz burada. Varsa akümüz hazır. İşlemleri bittikten sonra, kurulum işlemi bittikten sonra teknemizi suya indireceğiz. Nasip olursa e, ilk denemeden sonra tabii ki performans videoları gelecek. Bir kişi, iki kişi, üç kişi, beş kişilik performans videolarını çekeceğiz. Paylaşacağız. İzleyen, almak isteyen arkadaşlar, özellikle almak isteyen arkadaşlar için detaylı bir video çekeceğiz.
Kimsenin kafasında soru işareti kalmasın. Biz almadan önce YouTube'daki videoları inceledik ama gerçekten detaylı bir video göremedik. Sadece bir yirmi beygirlik bir motorla test yapmışlardı. otuz beygirlik bir motorla çok kısa bir hız testi vardı. Ama altmış beygirlik bir e, motordaki testini göremedik. Ama bekle, kafamızda soru işaretleri var. Bakalım beklediğimiz gibi olacak mı? Biz inanıyoruz, inandık, <laughs> aldık. Gerçekten çok güzel işler çıkaracağını inandık. Bakalım kurulum aşamasında şu an ustalarımız konsolun kurulumunu yapıyorlar. Konsol kurulumu bittikten sonra
Şöyle istersen ben de biraz teknik bilgilerden bahsedeyim abi.
hı hı.
Şimdi teknemiz e, bildiği, bilindiğiniz üzere Yıldız Marin New Star beş yüz model olarak geçiyor.
Evet.
Daha önceden Star beş yüz kalıbı vardı. E, Yıldız Marin'deki ustalarımız onda gördükleri eksikleri bu New Star beş yüzde daha da geliştirerek, daha da üstüne koyarak yeni bir tekne kalıbı ortaya çıkarmışlar.
Tamam.
E, haricinde şöyle bahsedelim. Teknemizin iç genişliği iki metre on santim yanal genişlik olarak, boy dört doksan beş olarak geçiyor. Boş kabuk ağırlığı aksesuarsız haliyle üç yüz elli kilogram.
Tamam.
Bu, e, hem hafif olmasıyla daha çabuk bileğine kalkması, daha performanslı sürüşler, e, açısından çok daha iyi.
Taraftan gelirsin.
Denizci bir tekne olduğunu biz de internette gördük. Haricinde teknenin zaten eni iki metre olduğu için sudaki dengesinin, e, çok daha iyi olduğunu, diğer dört elli bir altmış enindeki teknelere göre daha iyi olduğu söylendi. E, bunun haricinde teknemizin su kesimi falan da diğer teknelere nazaran çok daha yüksek. Yaklaşık olarak öyle tahmin ediyorum seksen seksen beş santim su kesimi vardır bu teknenin.
Var, var.
E, biz ekstra opsiyonel olarak sadece tente taktırmadık. Yıldız Marin New Star beş yüz isterseniz aksesuarsız olarak alabiliyorsunuz. Aksesuar olarak biz şunları eklettik. İşte, e, krom yüzme merdiveni olsun.
Evet.
Haricinde, e, vardavelası olsun.
Vardı
E, minder takımı olsun.
Masası.
E, evet, ondan sonra marin masası olsun. Üstüne kahvaltı yapmak ve dinlenmek için. Sağ olsun renk konusunda da, e, Fırat Marin, Erdal abi ve Tamer abi bize çok yardımcı oldular. Teknenin getirilme aşamasında, kullanım aşamasında çok emekleri var.
Gel. Anıl. Gel. Masa yere aslanı böyle çık. Masa yerini söyleyeyim Sen üstüne çık.
Şöyle göstereyim hatta. Şöyle masamızın yeri şurası.
Masamız.
Masa şuraya kuruluyor. Hem yukarıya kaldırıp güzel ailenizle kahvaltı yapmak için veya arkadaşlarınızla kahvaltı yapmak için, hem de aşağı indirilerek çift kademeli bir masa. Büyük, devasa bir dinlence alanı ortaya çıkıyor. Oraya minderini de üstüne koyduğunuz zaman normal rahat bir şekilde iki kişinin veya üç kişinin yan yana uzanabileceği bir alan ortaya çıkıyor. Haricinde teknenin, e, biraz romorkundan da bahsedeyim. Biz bu romorku da aynı şekilde, e, yine Fırat Marin'den aldık. Yine Yalova üretim bir romork. Marinart markasının.
E, sıfır bir belgeli, karayolları uygunluk belgesi olan romorku. E, bu romorku da daha önceden kullanmıştık dostlar. Yani genel olarak yoldaki viraj performansından, dengesinden, suya inip çıkarmasından çok memnunduk. Teknenin e, stabilitesinden yoldaki. Ondan dolayı tekrar tercihimizi bu firmadan yana yaptık. Romorkun da şu anda sadece e, biz vincini normalde büyük istemiştik. E, o unutulmuş. Onu da inşallah pazartesi günü tekrar değişimi yapılacak. Yeni büyük vinç takılacak, çift kademeli. Haricinde teknemizi aldığınız zaman size birkaç teknik detayından daha tekrar bahsedeyim. E, opsiyonel olarak e, biz kendi aldığımız özellikleri zaten saydık. Haricinde siz kendiniz alırsanız ön seyir fenerleri zaten e, kendi elektrik tesisatının içinde geliyor. Switch paneli takılı bir vaziyette geliyor. Arka aydınlatma direği, bayrak direği diye geçiyor. Arkadaki e, bayrak direğimiz aydınlatmalı, ışıklı bayrak direği olarak geçiyor. O da geliyor. Switch paneli dediğimiz gibi kendileri zaten takılı bir vaziyette oluyor. Ha, haricinde ayrıyeten alt kısımda içi e, aydınlatmak için, teknenin kendi içini aydınlatmak için iç aydınlatması geliyor. E, iki tane U mapa, önde e, çapanın e, işte suya atılması ve toplanması esnasında çapayı karşılayan tekerleği beraberinde geliyor. Onun haricinde böyle biraz saklama gözlerinden falan bahsedelim. Vahit abi size göstersin.
Evet dostlar, şimdi burada oturma yerinin altında birinci gözümüz. Burası yine ikinci gözümüz. Eşyalarını koymak için. Masanın monte edileceği yer burası. Masa portatif, istediğiniz zaman söküp yerine tekrardan takabiliyorsunuz. Şu seviyeye kadar indirip burada e, minderleri birleştirip dinlenme alanı olarak da kullanabiliyorsunuz. Masa yukarıya kalkıp burada kahvaltı yapılabilir, yemekler yiyebilir, sohbetler edilebilir. Konsolumuzun önünde de bir göz var. Şu an zaten üzerinde malzeme olduğu için tam açamıyorum ama buyurun. Bayağı bir derin bir göz olarak kullanılabilir. Konsolun montajı bittikten sonra motorun montajına geçilecek. Evet, konsol işleri biraz uzun sürüyor. Oturma yerinin altında da yine bir gözümüz var. Burada da böyle bir bölme. Bayağı bir geniş. İçine istediğiniz malzemeleri koyabilirsiniz. Tabi arkada oturma yerinin dibinde de yine bir göz var. Ve çok hoşuma giden bir özelliği oturma yerinin sırt dayaması. Avlanmak istediğiniz zaman bunu geriye verip bu şekilde burada oturup çok rahat oltanızı atabilirsiniz. Yine arkada da motorun o takılacağı yer şurası. Burada da çok güzel e, yerler var. Basamak şeklinde kullanılıp oturulabilir, kullanılabilir. Şimdilik bu kadar diyoruz. Videonun devamı gelecek inşallah. Motor montajına geçtiğimiz zaman devam ederiz.
Evet. Şimdi motorumuzun montajına başlandı. Bu şekilde şu an E, motor vida deliklerimiz açılıyor.
Evet dostlar, motorun montajı yapıldı. İşlemler bayağı bir uzun sürdü. Hava karardı. Son aşamaya geldik. Son rötuşlar. Motorun kurulumunu yaptık. Balık bulucumuzun aynasını takıyoruz şu an. Koluna sağlık ustam.
Teşekkür ederiz. Sağlıkla kullanın.
Gayet nizami ve titiz bir şekilde bütün işlemleri yapıldı. Bitmek üzere. Bundan sonra artık daha bugün kaldı ama yarın teknemizi suya indireceğiz.
Abi ben de ben de montajını yaptım.
Tamam.
Ben de işim bitti.
Merdiveni o çok önemliydi.
Evet.
O çok önemliydi.
Merdivenin montajı da tamam.
O tamam. Onu, ama sen gelmeseydin biz onu yapamayacaktık.
Yani sonuçta şu bir iştir ya.
Tabii canım. Yani onu yapmak büyük bir mesele. Teşekkür ederiz. Katkıda bulunan herkese teşekkür ederiz. Anacığım bitirdin mi canım?
Yok abi dur.
Tam onu biraz düzgün yap.
Bu tekne gidip akarda kulp atacak. Bunlar da kayıtlara geçsin.
Kayıtlara geçsin. <laughs> Evet, görüşmek üzere. <laughs> Teknenin kurulumu tamamlandı. Motorumuzu taktık, çalıştırdık. Devir daimde herhangi bir problem yok. İşlemler bayağı bir uzun sürdü. Sabah başladılar, daha yeni bitirdiler. Ama tekne konusuna gelecek olursak mükemmel bir tekne yapmışlar. Çok beğendim. Suyun üstündeki performansını da görelim. Hamdolsun ondan sonra verelim. Evet. Ustamız bizi de yıkadı sağ olsun. Ellerine kollarına sağlık. Gayet iyi ilgilendiler. Kurulumu falan, montajı, her şeyi dört dörtlük oldu. Kamış tutucularımız arkaya üçlü kamış tutucu takıldı. Bardaklığımız, filemiz, burada sırtı için takmış olduğumuz kamış tutucularımız. Hepsini yerleştirdiler. Yarın bir temizliği yapılacak. Ondan sonra minderler yerleştirilecek. Masayı yerine koyduk. Masayı da yerleştirdik. Bütün ayarlamalar yapıldı. Her şey hazır. Temizliği yapıldıktan sonra minderlerini takıp yazısını yazdırıp sonra liman kayıt işlemlerini yaptırıp kullanmaya başlayacağız inşallah. Evet. altmış beygir Kohatsu motorumuz bu tekne için ideal bir beygir gücüne sahip olduğunu düşünüyoruz. İnşallah hayal kırıklığı yaşamayacağız. Memnun kalacağız.
İlk dolumunu yapıyoruz. Bakalım kaç litre alacak. Gerçi depoyu büyütmek için siparişini verdik, gelecek. Dolumu tamamladık. Bakalım görünecek mi? yirmi bir litre aldı. İçinde az bir şey vardı. İlk çalıştırmayı yapmak için doldurmuştuk. Benzinimizi doldurduk. Yola devam. Bayağı bir hava yağışlıydı. Kaç gündür hava açmıyordu. Teknemizi çıkaramadık. Bugün güneşi fırsat bildik. Hemen tekneyi bir suya indirelim. Bakalım neler olacak. Güzel bir detaylı bir video çekip paylaşacağız inşallah. Havanın güzelliğini fırsat bildik. Yarından itibaren tekrardan yağış geri geliyor. Bugün değerlendirelim dedik.
Hepinize rast gelsin. Hepinize kazasız belasız sürüşler olsun. Yaklaşık olarak bir e, yani çocuklukun çocukluğumuzdan dolayı yani böyle gelen bir şeyimiz var. E, suya karşı bir merakımız. Yaklaşık olarak bir e, on yıldır da elimizden geldiğince amatör olarak e, suyla uğraşıyoruz. Hem balıkçılık hem gezi amaçlı hobi olarak. Şimdi bugün yeni bir e, ekipman sahibi olduk. Allah nasip ederse Rabbim daha güzellerini dostlara nasip etsin.
Yıldız Marin'in e, New Star beş yüz e, model teknesini aldık. altmış H P e, Tohatsu motorla da kombinledik. E, bu süreçte başımdan geçenleri hani bir e, alıcı olarak, bir müşteri olarak, e, hem bir e, kullanıcı olarak size biraz belirtmek istedim. Öncelikle bu videoyu çekmemizdeki amaç şu. E, internette evet videolar var. E, lakin çok şey değil böyle. E, nasıl diyeyim size? E, çok böyle aşırı bilgilendirici videolar değil. Hatta istersen abi şu an güneş arkamdan vuruyor. İstersen şöyle geçeyim çok net görünmüyorsa.
Evet. Aynen öyle.
Evet. Dostlar şimdi e, öncelikle en başta tekne hakkında biraz size teknik bilgi verelim. E, teknemiz boş kabuk hali, aksesuarsız hali üç yüz elli üç yüz altmış kilogram civarında. E, üstüne aksesuarlar eklendiği zaman daha e, ağırlığı tabii ki artıyor. En olarak e, iki metre on santim, boy olarak dört doksan beş boyunda. Vergiden muaf bir tekne. E, benim bu firmadan almış olduğum bu üçüncü mü? Üç, üçüncü tekne.
Üçüncü tekne.
E, niye bu tekneyi aldım? Niye daha önceki teknelerde nasıl problemler yaşadım? E, veya neden dolayı değiştirdim? Onlardan bahsedecek olursak en başta dört elli normal e, Star dört elli modelini aldım. Manuel bir otuz beygir motorla. E, hem halen daha tekne e, bizde yani.
Ki halen daha tekne bende. Bizde. Aynen öyle.
E, Vahit abi de şu anda kullanıyor aktif olarak. E, tekneden genel olarak memnundum. Lakin sağlık problemlerinden dolayı yakın çevremdeki arkadaşlarım biliyorlar. E, hani biraz daha konforunu e, artırabileceğim bir modele geçmek istedim. Aynı tekne modelinin otuz beygir marşlı trimli, konsollu, direksiyon sistemli olan modelini aldı. Şimdi ben biraz daha balık e, avı haricinde ailemle birlikte su üstüne gezmeyi, e, dolaşmayı seven bir insan. Her ne kadar denize sahip olmasak da deniz gibi bir gölümüz var elhamdülillah. E, o yüzden e, hani o tekne bana yetiyor muydu? Fazlasıyla yetiyordu. Hem performanslı bir tekneydi, hem alanı genişti. Lakin biraz daha e, hani hem konforlu, hem daha geniş, hem suda daha dengeli, hem suda daha atik bir takıma geçmek istedik. E, dört ellide gördüğüm eksiler hani kesinlikle zaten aynı klasman değiller ama hani biraz da mesela bunda demin White abiyle falan ilk içine ben tekneme ilk defa biniyorum. Aldığımdan bu yana yani bir şey yapmak için dahi içine binmedim. Su üstüne mesela dört ellide böyle bir sola geçtiğiniz zaman dahi e, hemen böyle bir e, yatma oluyordu.
Geçeyim ben de. Dur.
Yani böyle ciddi bir yatma, böyle bir güven e, güvensizlik de demeyeyim de hani böyle bir hani suya alışkın olmayan biri açısından bizim için normal bu durum ama suya alışkın olmayan ilk defa gelen bir arkadaşımız açısından şey oluyordu.
Evet. Tedirgin oluyorduk. Evet.
E, nasıl diyeyim size? Bir tedirginlik yaratıyordu. Bu teknede kesinlikle böyle bir şey yok. Hani nasıl? Yine yatıyor tabii ki fiber oldu. Şimdi fiber taban bot kadar değil dengesi.
Ama çok değil yani.
Ama maşallah diyeyim benim gerçekten beklentimin üstünde çıktı. Yani tek
Evet, başlıyoruz. Teknemizi indirdik. Başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim diyelim.
Bismillahirrahmanirrahim. Ondan sonra yavaş yavaş bir motorun açılışını yapalım. İlk etapta fazla yüklenmeyeceğiz. Motor daha yeni ilk defa çalışıyor. Burada tekrardan su yükselmiş, şu an burada çıkmış, tekrar kapanmış. İki kişi max elliyi gördü. elli kilometre kara hızı. Masayı taktık yerine. Az önce söylemiştim takacağım diye. Şu an bu dinlenme aşamasında böyle görüntüsü bu. Birazdan ayağında takacağım, yükselteceğim. Hani yemek yeme, çay içme, sohbet etme için kullanım şeklinde göstereceğim. Bu şekilde oluyor masayı. Emre, alsana şu kamerayı bir. Yani burada bir kişi dinlenmek istediği zaman rahat oturup uzanabilir. Böyle rahat bir şekilde uzanabilirsin. Hatta istesen burada uyuyabilirsin de yani. Gayet güzel, dinlenmek için güzel oluyor masanın bu şekli. Ayağını takınca yüksekliği şuralara kadar geliyor. Birazdan takacağım, bu şekilde de göstereceğiz. Kullanmak, yemek yerken, otururken kullanmak için güzel bir şekil alıyor. Minder takımları olsun, masanın şekli olsun. Gayet başarılı bence. Masanın ayağını taktık. Bu şekilde. Yani kullanım şekli bu. Yalnız işte bizim memnun olmadığımız nokta bu oldu. Sallanması. Hani üstünde
Mesafeden bir kolunu koyuyorsun.
sallanmasaydı daha başarılıydı. Bir yanını tut bakalım. Bakalım.
İki kişi burada karşılıklı. Tamam, yemek gayet güzel değil. Yemeğini yiyebilirsin, kahvaltını yapabilirsin, çayını sor, içebilirsin, sohbetini edersin ama masanın bu şekilde sallanması pek hoşumuza gitmedi. Bu olmadı yani. Hani bu tamam sabitlenebilir mi, sıkıştırılabilir mi? Ona bakacağız. Nasıl bir çözüm gelecek. Hoşumuza gitmeyen noktası bu oldu. Sallanması. Suyun üstüne giderken şimdi bu şekilde bırakacağım. Bakalım giderken de çok sallanacak mı? Onu da göreceğiz.
Suda çok aşırı bir dalga yok. Çok sallanacağını sanmıyorum da.
Ha, yani çok sallanacağını sanmıyorum ama burada üç dört kişi gayet güzel yemeğini yiyebilirsin. O olur yani. Ama bu sallanma işi kötü oldu. Bir de geldiğinde şu iki darbe vardı. Zaten onların fotoğrafını, videosunu falan çektik. Kendisiyle paylaştık. Bu masa işini çözeceğiz inşallah. Halledeceğiz. Bakalım. Ama aklımıza yatmadı yani. Bu böyle olmadı. Bu tekneye bu hmm, hoşumuza gitmedi. Arkadaşlar şimdi kullandık, denedik. Hız konusuna gelecek olursak, performans konusuna gelecek olursak üç kişi kara hızıyla kırk dokuz elli yapıyor. Gayet güzel yapıyor. Tek kişi denedik. Değişen yok. Yine kırk dokuz elliyi görüyor. Ee, yani otuz, otuz beygirlik makine var bende.
Bu yeni motor.
otuz beygirde üç kişi kırk üç kilometre hızı görmüştü. Bunda da elliyi görüyor. Motorun yeni oluşu var. Tabii bu da etkili. Şimdi daha rodajı bitmedi. Bunun yirmi saatlik bakımından sonra performansı bir tık daha artar. Ondan sonraki hızları da yani en fazla elli iki elli üç, taş patlasın elli dördü göreceğini tahmin ediyorum. üç kişilik performansı bu şekilde. Almak isteyen arkadaşların aklındaki sorular gitsin diye güzel bir video çekmeye çalıştık. Detaylı şekilde anlattık. Gidişi olsun, kullanım alanları olsun, masası olsun, minderleri olsun, koltuğu olsun, oturması olsun hepsini gösterdik. Almak isteyen arkadaşlar inceledikten sonra kararlarını verirler. Ben beğendim. Özellikle beğendiğim bir konuya gelecek olursak teknenin dengesi çok güzel. Gerçekten çok güzel. Buna bayıldık. İçinin genişliği ve kullanım alanı olsun. Gayet başarılı. Hayırlı uğurlu olsun. Anıl'ımıza hayırlı uğurlu olsun. İkinci tekne inşallah sipariş vereceğiz Emre'ye. Üçüncüsü de bize nasip olur inşallah. Görüşmek üzere.